Herkese merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz. Hunger Games falan değil bu. Ee, C T F. Aslında ben de bilmiyorum ama hoşuma gitti. C T F ne? Ee, giriyorsunuz böyle bayağı bir şey geliyor chestlerden bayağı. Böyle bayağı değişik bir oyun. Hı, şuradan. Bir oluşturulsun ha. Şöyle. Arkadaşlar ben hiç oradan uğraşmayacağım. Direkt şuradan gireceğim. Hı. Girdik şuradan. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben önüme geleni alıyorum valla. Önüme geleni alıyorum. O ok iyi bari. Bir okumuz oldu. Ok çok zor bulunuyor arkadaşlar, bunu söyleyeyim. Ama bazen de çok kolay bulunuyor bazı şeylerde. Bakın arkadaşlar mesela buralarda çok kolay bulunuyor. Şöyle alalım, hiç kimseye kalmasın. Tek bizde alsın. Sonra şunları. Şöyle bir bir gidelim böyle ya. Aynen. Böyle bir gidelim biz. Şunu da giyelim. Taş kılıcımızla. Allah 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 Allah. Dur. Bir düzenleme yapalım. Şimdi. Şu odunları bir çevirelim. Şöyle bir çevirelim. Oho. İki saat biz bunu mu yapacağız ya? Bayağı bir dolması lazım. Hı, bayağı bir doldu. Şimdi şuraya şunu alalım. Bu buraya. Başka şunu şuraya, şunu şuraya. Ekmek de burada kalsın. Hadi bismillah. Allah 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 Allah. Biz geliyoruz. Arkadaşlar bakın. Şuralara koruma yaptım ya. Biz böyle bir gidelim. Böyle ya güzel gidiyorduk ya. Ne güzel seriye bağlamıştık. O o o ne oluyor? G G yazdılar. Oyun bitti. Nereye? Biz şöyle bir şuradan yeni oyuna girelim. Oh. Tamam girelim buna. Aa, en sevdiğim harita. Bekle. Bir dolsun da. Chestler neredeydi? Ha, şuradandı. Aynen. Arkadaşlar bakar mısınız? Herkes şey ya.
Oğlum hayvan mısınız? Çıkın da şuradan. Biz sadece arkadaşlar bunlara yönelelim. Ya çık ya. Oh güzel. Hmm. Olsun alalım, hiç kimseye kalmaz. Hep bizde olsun. İki bir Karadeniz. Bir Karadeniz. O adam elmas kılıç bulmuş, ne güzel. Oh. Herkes öldürür şimdi var ya. Oh. Lan. Her neyse bu kadarlık yeter. E şimdi biz zaten yapmışız. Ben neyine uğraşacağım bunu? Hiçbir şeyine. He. Devam. Şuraya taş kılıcımızı alalım. Şuraya yayı. Şuradan iki altmış dörtlük şeyimizi de yapalım. Tamamdır, bu kadarlık yeterli. Hop, ekmeği de şöyle bir şuraya yok, yay buraya. Ekmek nerede? Ekmeği de buraya. Tamamdır. Biz böyle gidiyoruz. Allah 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 Allah. Açlık da veriyor tabii de. Bak nasıl geliyor. Şimdi. Oha. E nereden atladım, ne kadar verdi ya, yuh. Yani başka bir şey denmez yani arkadaşlar. Şimdi biz yapmadan gidiyoruz. Ne oluyor? Oho, her şeyimiz gitmiş bizim. Alalım baba şunu, pantolonu da alalım. Yok pantolonu ha giydik. Arkadaşlar şimdi devam edelim. Şimdi oldu. Şuradan. Ne yapıyorsun ama? Ya orada benim de hakkım var. Çıkar mısın kardeşim? Kardeşim bir kere bunlarla kazılıyor mu? Bir deneyelim. Aa geliyormuş, çok sağ ol. Hepsi bana geliyor. Şimdi biz bunlarla bayağı bir şeyler yaparız. Bir olaya gireriz. Takla King'in taklalarını yapalım. Taklacı. Taklacı, taklacı. Oo, ne oluyor? Çevireceğim.
Ey gidi Karadeniz. Oha. Gelmişler lan. Gelmişler. Ekmek ekmek ekmek. La öldürsenize mallar. Abi orada bakıyorlar, vursanıza lan şuna. Ma, e, ben böyle işin içine tükürürüm bak. Yemin ederim tükürürüm sizin yapacağınız işin içine. La adama bak ya. Gelmiş. Şey de var. Hop bu ne ya? Oha. Canlandır. Biz böyle gideceğiz mi yine mecburen? Allah Allah diyerek. Arkadaşlar chestlere bir şey bıraktılarsa. Oh be adamsınız. En, en önemli şey zaten chestplate, onu bari aldık. Bak. Ne oluyor ya? Arkadaşlar. Biz buradan bir çıkalım. Şimdi şeye girelim. Hmm. Hunger Games'e ben bir videoyu durdurayım. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ee, biz direkt bir girelim. <coughs> Aferin. En sevmediğim map arkadaşlar. Herobrine. Herobrine. Quest diyor herkeste. Arkadaşlar. Ya ben çoktan Minecraft oynamıyorum. Bunlar ne? Bu arkadaşlar. Bakın arkadaşlar benim hesabım olmadığı için. Ana diyor. Al. Biz yine de şöyle otuz saniye kaldı. Yiyeyim. Olanlar. Tamam tamam. Çık. Ortada bekle. Oy, alalım alalım alalım. Hepsini al, hepsini al, hepsini al, hepsini al. Hepsini al. Oğlum bir kere var ya, bir galleşlik yap, ben seni ne yaparım o zaman. Vuracağım önüme. Kaç ya da kaç. Kaç. Ne vurması kaç. V I P geliyor kaç. Kaç anam kaç. Lan V I P geliyor. Vurma da başladı artık.
O diamond çıktı. Deathmatch'e yedi dakika kaldı. Güzel bir şey var mı? Yok. Hmm, diamond çıkmıştı, alamadık biz onu. Of, almamışız. Her neyse boşver. Biz şunu almaya bakalım. Hey gitti Karadeniz. Lo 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 lo. Lo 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 lo. Lo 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 lo. Lo lo. Bayağı bir şey varmış. İyi bari, iyi gidiyoruz şu anda. Ama hepsini de trolleyerek aldık ya. Arkadaşlar misafirlikte çekiyorum. Lan lan lan. Lan ne oluyor? Lan. Dur lan buraya. Lan artık buna vurulmuyor. Lan. Arkadaşlar buna vurulmuyor. Vurulmuyor. Neden? Ben team şeyini... Steve. Steve. Buna vurulmuyor. Bulursan bana söyle he. <coughs> Ay, ay. Allah ne oldu? Ne oldu lan? Bir şey oldu abi. Arkadaşlar ekmek yiyorum. <laughs> Ekmek yemek nedir ya? Abi. Arkadaşlar beş dakika var daha ya. Hop hop. Şöyle biz bir gidelim. Kimler kaldı yazalım. Ortada var bir tane.
Abi V I P'yi de öldürürsek var ya. Ne o? Vurulmuyor. Ya bizim takımdanmış. Chestler yenilendi galiba. Aynen de hiçbir alt çıkmadı. Ee, biz böyle nasıl devam edeceğiz? Lan abi. Yok böyle bir şey ya. Yine kastı iyi mi?